Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte 5000 TL'ye satılan Redmi 12C modelini kutusundan çıkartacağız. Bakalım bu telefon bizlere neler sunuyor? 5000 TL'ye alınır mı? Telefonu kutusundan çıkarmadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu telefon Türkiye'de üretilmiş. Zaten ürünün alt tarafına geldiğimizde bununla alakalı bir ibareyle de karşılaşıyoruz. Siz de görüyorsunuz Made in Türkiye olarak yazıyor. Ve şimdi ünlü pembe bıçağımızla ürünü kutusundan çıkartalım. Şu şekilde. Evet. Jelatini yırttık. Jelatini çıkarttıktan sonra işte telefonun ön yüzü bu şekilde görünüyor. Farklı renkleri buraya konumlandırılmış. Redmi 12C de buraya yazıyor. Ve kutuyu kaldırıyorum. Direkt olarak telefonumuzun kendisi karşıma çıktı. Buradan telefon alacağım. Kutu içeriğiyle devam edeceğim. Buradan şu şekilde şu kapağı çıkardığımızda karşımıza adaptör ve şarj kablosu çıkıyor. Hemen bunlara bakalım. Adaptör oldukça hafif. Evet, jelatinden çıkardığım ürünün adaptörü 10 Watt gücünde, bilginiz olsun. Kablo tarafına geldiğimizde ise sevmeyeceğiniz, benim de sevmediğim bir şeyle karşılaşacağız. Nedir? Micro USB. Bu telefon Micro USB üzerinden şarj ediliyor. Şöyle sizlere göstereyim. 10 Watt gücünde bir şarj iletimi zaten adaptörümüz tarafından destekleniyordu. Devamlı ise şurada şöyle bir yapımız var. İçinde neler varmış? Evet, burada bir kullanım kılavuzu görüyoruz. Ve devamında ise sim kart iğnesi de buraya konumlandırılmış. Telefonun kutusundan herhangi bir kılıf çıkmadı gördüğünüz üzere. Bazı modellerde görüyorduk. Kutu içeriği genel olarak bu şekilde. Hızlıca masamı toplayıp geliyorum. Evet, masamı topladım. Sıra şimdi geldi telefonu poşetinden çıkarmaya. Şu şekilde kamerama göstererek çıkartacağım. Evet, telefonu aşağı doğru çekiyorum. Telefon böyle görünüyor. Şuradaki IMEI etiketini sökelim. Öyle tasarımına daha yakından bakalım. Evet, IMEI etiketini söktük. Cihazın arka tarafı şöyle görmüş olduğunuz üzere çizgi çizgi böyle karbon bir yüzeymiş gibi görünüyor. Plastik malzemeye sahip. Ürünün bütününde plastik malzeme görüyoruz çerçeveler dahilinde ama bence hissiyatı kötü değil. Kötü dersem hakkını yemiş olurum. Hani uygun fiyatlı bir telefon. Bu fiyatlarda da genel itibariyle gördüğümüz detaylardan bir tanesi. Ön tarafa geldiğimizde ise bir jelatinimiz var. Şu şekilde jelatini alıyorum ve telefonumuzun ekranı işte böyle görünüyor. Ben hızlı bir şekilde telefonu kurup geliyorum. Evet, telefonun kurulumunu gerçekleştirdim. Giriş segment telefonlarda gördüğüm bir olayı bunda da gördüm. Telefon yavaş kuruluyor. Bu telefon da yavaş kuruldu. Biraz beklemem gerekti açılış kısmına kadar, bilginiz olsun. Şimdi gelin ekran özelliklerine yakından bakalım. Telefon ekranı 6.71 inç büyüklüğünde, çözünürlüğümüzde 1650'ye 720. Bu fiyatlarda bu segmentte çok sık gördüğümüz çözünürlüklerden bir tanesi. Haberiniz olsun. Çerçevelerle devam edecek olursak giriş segmenti için oldukça normal gördüğümüz kalınlıklarla karşılaşıyoruz. Zaten damla çentikli bir ön kamera yapısı burada bizleri karşılıyor. Alt tarafta daha kalın bir çerçeve var. Sağ ve sol tarafta ise onlara göre daha minimal bir çerçeve yer verilmiş. Ürünün ekran tarafındaki görüntüsü, yapısı bu işte bu şekilde.
Ekran tazeleme hızını da merak ediyor olabilirsiniz. Ekran tazeleme hızı 60 Hz. Bu fiyatlarda, bu segmentte zaten daha yükseğini görmemiz pek mümkün değil. 5000 TL alabileceğiniz bir cep telefonu kendisi Redmi 12C modelinden bahsediyorum. Tabii ekran tarafındaki parlaklık da önemli. 500 nit seviyelerinde bir tipik parlaklık bizlere sunabiliyor Redmi 12C. Ve şimdi gelelim tasarıma devam edelim. Cihazın sağ tarafına baktığımızda burada bizler ses ve güç butonunu görüyoruz. Üst tarafta ise bir kulaklık girişi bulunuyor. Giriş segmentinde çok sık gördüğümüz bir detay. Bu fiyatlarda, bu segmentlerde kulaklık portuna üreticiler yer veriyor. Telefonun diğer tarafına geldiğimizde ise burada bir sim kart yuvası görüyoruz. Buradan hem cihaza sim kartımızı takabiliyoruz hem de SD kart yükseltmesi yapmak istersek SD kart yükseltmesini de buradan yapabileceğiz. Ve alt kısma gelince de bizleri şöyle çevirerek göstereceğim sizlere. Hoparlör ve micro USB portu karşılıyor. Şunu söyleyeceğim, bu telefon her ne kadar 5000 TL alınabilen bir cep telefonu olsa da bizim artık USB-C cep telefonlarında standart halini görmemiz gerekiyor. Bu telefon 10 Watt'lık bir şarjı destekliyor. Kutudan çıkan adaptörümüzde dediğim gibi 10 Watt desteğini zaten bizlere sunabiliyor. Ve portumuzda micro USB. Benim görüşüm bu şekilde. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın bu port konusunda. Ve şimdi gelelim cihazın arka tarafına daha yakından bakalım. Arka tarafta en başta bahsettiğim gibi çizgi çizgi yapılar kullanılmış. Bence telefon arka taraftan oldukça şık görünüyor. Bu çizgi yapıları ben beğendim. Hissiyatı da hiç fena değil bu segment için. Ve yukarı doğru geldiğimizde bir Redmi logosu görüyoruz. Bunun da hemen alt tarafında bir parmak izi okuyucusu bulunuyor. Parmağınızı buraya tanıtarak kullanım yapabiliyorsunuz. Çok uzun zamandır arka tarafta parmak izi okuyucusuna sahip olan bir telefon görmemiştim. Genel itibariyle parmak izi okuyucuları bu segmentlerde buraya konumlandırılıyor. Redmi 12C modelinde parmak izi okuyucusu görmüş olduğunuz gibi arka tarafa konumlandırılmış. Ve devamında ise bizler burada iki adet kamera görüyoruz. Kamera detaylarına birazdan yakından bakıyor olacağız. Kutu içeriğinden bahsettik, tasarımdan bahsettik, ekran özelliklerinden bahsettik. Sıra şimdi geldi ağırlık kısmına. Telefonumuzun ağırlığı 192 gram. Bu segment içerisinde genel itibariyle 5000 mAh büyüklüğünde batarya sahip olan telefonlar 190 gramdan başlıyor. Redmi 12C modeli de 192 gramlık bir ağırlıkla birlikte bizlerin karşısına çıkmış oldu. Sıra şimdi geldi güç aldığı donanımlara yakından bakmaya. Redmi 12C modeli gücünü MediaTek'in geliştirmiş olduğu Helio G85 işlemcisinden alıyor. 12 nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci GPU tarafında Mali G52 MC2 eşlik ediyor. Hemen sizlere şöyle daha detayları inip telefon özelliklerini de göstermek istiyorum. Telefon hakkında kısmına geldiğimizde burada RAM ve depolama kısmını görebileceğiz. Telefonumuz 128 GB depolama alanına sahip, 4 GB da RAM ile birlikte geliyor. Cihazın farklı versiyonları olabilir. Bilginiz olsun, kafanız karışmasın. Redmi tarafında genel itibariyle uygun fiyat telefonlarda farklı versiyonlar zaten bizlerin karşısına çıkıyordu. İşlemciyi değerlendirecek olursak şunu söyleyebilirim.
Giriş segmentinde çok fazla gördüğümüz işlemcilerden bir tanesi. Kullanıcıların genel itibariyle ihtiyaçlarını karşılıyor. Detaylı görüşlerimi inceleme videosuna yer vereceğim. İnceleme videosunu görmek istediklerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. İşlemci genel olarak bu şekildeydi. Bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video bir inceleme videosu değil, bir ilk izlenim videosu, kutu açılışı videosu. Telefonu ben sizlerle birlikte ilk defa kutusundan çıkardım. İlk defa görüyorum. Detaylı görüşlerimi sizlere aktarabilmem için telefonu biraz kullanmam, inceleme notları çıkarmam gerekiyor. Bunu belirtmemin nedeni de şu: bu tarz kutu açılışı videolarının yorumlarına baktığımda genel itibariyle şu ibareyi görüyorum. Bu nasıl inceleme? Bu video bir inceleme değil. Dediğim gibi ilk izlenim videosu, haberiniz olsun. Evet, şimdi geliyoruz kameralara, yakından bakıyoruz. Cihazın arka tarafında iki adet kamera görüyoruz. Cihazın arka ana kamerası 50 megapiksel çözünürlüğünde. O isteseniz tabii ki yok. Uygun fiyatlı telefon. Ve diğer kameramızda 0.08 megapiksel çözünürlüğünde bir derinlik kamerası. Arka tarafta iki adet kamera var ve burada bir yapay zeka ibaresi de dikkatleri çekiyor. Ön tarafa geldiğimizde ise bizler burada bir damla çentikli ekran görüyoruz. Bu damla çentikli ekranın içerisinde 5 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera bulunuyor. Cihazın hem ön hem de arka kamerası birlikte 1080p 30 fps videolarda kayıt altına alabiliyoruz. Hemen bir kamera arayüzüne sizlerle birlikte girelim. Şu şekilde kamera arayüzüne giriyoruz. Uygulamayı kullanırken izin verelim diyelim. Evet, video tarafına geldim. Bakın çözünürlük kısmını, ayarlama kısmında bizleri sadece 1080p 30 fps karşılıyor. Bunu çevirdiğimde de yine aynı durum burada devam ediyor. Sonra fotoğraf kısmına geleceğim. Burada HDR'ı açabiliyorsunuz, aktif edebiliyorsunuz. Daha da detayına indiğimizde burada özelleşim yapabileceğiniz bazı kısımlar bizleri karşılıyor. Ve portre kısmına geldiğimde portre fotoğraflar bu bölümden çekilebiliyor. Diyafram ayarlamalarını buradan yapabilmeniz mümkün. Uygun fiyat telefonlarda artık alışkın olduğumuz bir kamera arayüzü kendisi. Ve gece modu. Gece karanlık ortamda fotoğraf çekmek istediğinizde bu modu kullanmanız gerekiyor. Daha aydınlık fotoğraflar çekebilmek adına ve daha fazla kısmına geldiğimizde ise 50 megapiksel kısmını görüyoruz. 50 megapiksel kısmı önemli. Şimdi bu telefonun ana kamerası birlikte normal modda fotoğraf çektiğinizde 50 megapiksel fotoğraf çekmiyor. Sizlerin girip daha fazla bölümü üzerinden 50 megapiksel aktif etmesi gerekiyor. Ondan sonra 50 megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar kayıt altına almış olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ve daha sonrasında bir ön kamera çevireyim. İlk izlenimi aktarayım. Evet, şu an burası ışıklı bir ortam. Bunun farkındayım ama ilk izlenim olarak bu fiyatlardaki bir telefon için ön kameranın detay yoğunluğunu başarılı bulduğumu söylemek istiyorum. Şu anki ilk izlenimlerime göre. Tabii kameraları kuru kuru anlatmak da olmaz. Sizler için bazı fotoğraf videolar kayıt altına alacağım. İsterseniz çekmiş olduğum fotoğraf video örneklerine bir yakından bakalım. Redmi 12C bizlere neler sunabilmiş kamera tarafında.
Çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini gördüğünüz sıra şimdi geldi batarya yakından bakmaya. Cihazın içerisinde 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Bu batarya 10 wattlık bir şarjı destekliyor. Micro USB üzerinden telefonu şarj edebiliyorsunuz. Uygun fiyatlı telefonlar da olsalar micro USB yerine USB-C görebilmeliyiz diye düşünüyorum. Benim görüşüm bu şekilde, artık bir standart haline gelmeli. Her ne kadar 5000 TL seviyelerine alınabiliyor olsa da USB-C görebilirdik diye düşünüyorum. Farklı üreticilerde USB-C görmüş olduğumuz telefonlar oldu. Bilginiz olsun, vurgulamak istedim. Peki 5000 mAh batarya kapasitesi bu telefonla birlikte kullanıcıyı mutlu eder mi? Bence eder. Çünkü giriş segmenti itibariyle baktığımızda bu işlemciler çok güç harcayan işlemciler değil. Genel itibariyle kullanıcıların gündelik işlerini yapmak için kullanabileceği işlemcilerden bir tanesi. Ve böyle bir kullanım yaptığınızda da 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya kapasitesi, 720p ekran çözünürlüğüyle iyi ekran süreleri alabileceğinizi söyleyebilirim. Evet, bu videoda sizlerle birlikte 5000 TL satın alabileceğiniz Redmi 12C modelini kutusundan çıkarmış olduk. Sizler neler düşünüyorsunuz bu telefon hakkında? Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlarda buluşalım. Ve bu videolukta benden bu kadar. Eğer kutu açılışı videosu konusunda bazı istekleriniz varsa lütfen bunları da yorumlar kısmında benimle paylaşın ki ben de ona göre bir içerik hazırlayayım diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.